Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler. Hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce'ye gel gidek, Göynüce güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacıköy'e gel gidek, Hacıköy güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gel gidek.
Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Düşte gelsen darılma.
Saat altı Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı B B B Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat altı F bir. Saat altı yüz bir. Saat altı Gaziantep Seç Turizm. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat altı Kale Seyahat. altı Nilüfer Turizm. İstanbul Seyahat. Uludağ Turizm, Demir T V yolculuk. Saat altı H bir Üniversite. Saat altı Pamukkale Turizm, Kamil Koç, Demir T V yolculuklar. Saat altı Bilecik Seyahat. Saat altı Elazığ Murat Turizm, Demir T V yolculuklar diler. İyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat, Kamil Koç. Giresun Seyahat. Samsun Ordu Giresun, Demir T V yolculuklar diler. Saat altı Uludağ Turizm. Mersin Nur Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Hatay Jet Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Has Diyarbakır, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz on sekiz B B Bas, İstanbul Kalesi, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz on sekiz Kamil Koç. Saat on sekiz on dokuz Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. Kütahya Afyon, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz yirmi Kamil Koç. Saat on sekiz yirmi Astor Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. on sekiz yirmi üç Nilüfer Turizm, Uludağ Turizm, Demir T V iyi yolculuklar. Saat on sekiz yirmi üç Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on sekiz yirmi dört Alaşehir Sarıkız, Demir T V iyi yolculuklar diler. on sekiz yirmi dört Yonca Turizm Bulgaristan, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kırcaali. Yonca Turizm kuyrukta yavaş yavaş ilerliyor. Saat on sekiz yirmi altı Pamukkale Turizm. Ali Osman Ulusoy, Demir T V iyi yolculuk. Saat altı buçuk Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk B B Bas. on yedi H Pamukkale Turizm. Saat altı buçuk Lüks Yalova Seyahat, Pamukkale Turizm. Altı buçuk Kamil Koç, Lüks Yalova, Pamukkale. Saat altı buçuk Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk B B Bas.
Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat altı buçuk Villa İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk Konya Kontur Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk Lüks Yalova Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat altı buçuk İstanbul Konfor Demir T V iyi yolculuklar diler. Sabiha Gökçen Havaalanı. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat altı buçuk Kütahyalılar, Mersin Köksallar Demir T V iyi yolculuklar diler. Tarsus Mersin. Saat altı buçuk Lüks Mersin Demir T V iyi yolculuklar diler. Tarsus Mersin. Saat altı buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk Uludağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat altı buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. on yedi C. Saat altı buçuk Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Gazi Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı buçuk. Saat altı otuz beş H bir Demirtaş. Saat altı buçuk İstanbul Konfor. Saat altı buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler İstanbul. Saat on sekiz kırk üç B B Bas. Saat on sekiz kırk dört Uludağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz kırk beş Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. on yedi H, on yedi S Demir T V iyi yolculuklar diler. on sekiz kırk sekiz Astor Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat on sekiz kırk sekiz Kamil Koç.
İyi yolculuklar kaptanım. Ali Kaptan. H bir Üniversite. Saat on sekiz elli Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. H bir Üniversite Metro. on yedi C. Saat on sekiz elli bir Metro Turizm Bandırma Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz elli bir Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz elli iki. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on sekiz elli üç. Uludağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz elli üç Kamil Koç. Saat on sekiz elli üç Nilüfer Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz elli dört Giresun Kaptanoğlu Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz elli beş Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat yedi Uludağ Turizm Konya Kontur Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım.